En azından muhabbetin olduğu her mecrada, neresiyse orası, biz de varız kardeşler ve sohbet edelim diyelim, muhabbet edelim. Kardeşler selamlar. Hepinize çokça, bolca, neredeyseniz hepinize çokça, bolca selamlar hem de. İstiyorum ki her hafta böyle YouTube kanalımızda muhabbet edelim, sohbet edelim, biraz konuşalım, biraz dertleşelim kardeşler. Zira hepimizin biraz dertleşmeye, konuşmaya, sohbet etmeye ihtiyacı var. Ben de diyorum ki her hafta böyle YouTube kanalımızda 3 dakika, 5 dakika, 10 dakika neyse ne kadarsa işte o kadar muhabbet edelim. Hatta buna da bir isim bulalım. Programımızın da bir ismi olsun. Her şeyin bir adı olacak ya. Adı da şu olsun diyorum. Kardeşler selamlar diyelim. Her hafta selam verip muhabbet edelim. Öyle yapalım, en azından güzel olur. En azından ben de öyle olacağını düşünüyorum. Biraz muhabbet edelim. Hep beraber sohbet edelim kardeşler. Yani öyle bir zamana geldik ki hani şöyle bir durum ya, herkes bilinmek, görünmek, tanınmak istiyor ya. Yani bir şekilde söylediğimi birileri görsün, ne bileyim paylaştığımı birileri beğensin falan ya. Böyle bir zamandayız. İyi mi kötü mü değil mi? Bilmem, tartışılır ama en azından muhabbetin olduğu her mecrada, neresiyse orası, biz de varız kardeşler ve sohbet edelim diyelim, muhabbet edelim. Bu kadar bilinmeye çalışmak, bu kadar görünmeye çalışmak, bu kadar herkesin görmesi de vallahi iyi mi bilmiyorum ama şunu söyleyebilirim. En azından bugün okuduğum bir ufacık hikayeyle size bir şey anlatabilirim. Artık hepimiz böyle bir şekilde bilinmek istiyoruz ya. Bilinsin istiyoruz, yaptığımız görünsün istiyoruz. Gittiğimiz şeyler, yediğimiz, içtiğimiz, enteresan o da bu arada. Yani insanlar gidiyorlar yediklerini, yani adam nerede ne yiyorsa onu paylaşıyor. Kapıdan çıkıyor onu paylaşıyor. Beriden gidiyor onu paylaşıyor. Bilmiyorum, bu da bir dil herhalde. Belki de iyi bir dildir bilmiyorum ama biraz da garip geliyor. Çünkü eskiden şairler varmış, bilinmek istemezlermiş. Yani adam öyle güzel şiirler yazmış ama altına la edri, meçhul diye isimler koymuş. Yani bu kadar güzel ama şiir adımı koymaya yakıştıramadım kendime deyip tevazuundan biraz, mütevaziliğinden yani adını koymayı istememiş. Şiir çok güzel ama altta kendi ismini yazmamış. Çünkü şuna inanmış ve bence de doğrusu bu. Neşvü nema bulamaz düşmeyecek hake nebat, mütevazi olan rahmeti Rahman büyütür demiş. Yani nasıl bir tohum toprağa düşmeden boy verip serpilemiyorsa, işte aynı onun gibi mütevazi olanı da Allah'ın rahmeti büyütür zaten demiş. Kimse bilmese de o bilir diye inanıp yürümüş yolunda devam etmiş. Hikaye de şu.
Adamın biri, yaşlı bir amca bir gün aceleyle elinde poşetlerle yoldan çıkmış. Karşıya geçecekken hızla bir araba gelmiş. Gelen araba amcaya ufak çarpınca amca yere düşmüş, elindekiler de dağılmış vesaire falan. Arabanın içinden şoför inmiş, genç bir adam. Aman amca demiş, bir şey oldu mu, neyin var neyin yok falan. Kaldırmış eline koluna dizine bakmış. Oğlum demiş, yok bir şeyim ya. İyiyim, sen merak etme. İşte yere dağılanları toplamış getirmiş. Amca demiş, ne olur affet, ben görmedim sen aniden böyle gelince. Oğlum demiş, sorun yok. Benim suçum. Ben acele ediyordum. Yetişmeye çalışıyorum bir yere. Ben bakmadım sağıma soluma, senin suçun yok. Zaten iyiyim, merak etme. Amca demiş, hastaneye götüreyim. Yok demiş ya, vallahi iyiyim. Gerek yok yani, hiç götürme bir yere. Genç adam ısrar etmiş ama adam yok yani. Yaşlı amca hiçbir şey yok benim, gerek yok falan deyince zaten demiş ben bir yere gidiyorum. Tamam demiş amca, gideceğin yere götüreyim. Yok evladım demiş, gideceğim yere götürmene gerek yok. Bir arkadaşım var. Ona işte bu eşyaları aldım bak, meyve sebze vesaire, onları götüreceğim, ona vereceğim demiş. Tamam amca demiş, sen burada dur, yerini söyle, ben götürüp vereyim. Evladım demiş, olmaz, ben kendim götürür veririm. Israr edince demiş ki evladım demiş, zaten benim o arkadaşım rahatsız, hasta. Kimseyi hatırlamıyor. Artık çok yaşlandı. Hiçbir şeyi hatırlamıyor. Sen götürsen de zaten sana kapıyı bile açmaz, tanımaz seni. O kadar hasta ki hatta beni bile tanımıyor. Benim kim olduğumu bile bilmiyor. Deyince genç adam demiş ki amca demiş, madem arkadaşın senin kim olduğunu bilmiyor. Niye demiş ona bu kadar aceleyle böyle yiyecekler götürüyorsun? Seni tanımıyor zaten. Bilmiyor ki kim olduğunu senin. Deyince yaşlı adam demiş ki evladım doğru söylüyorsun, o beni bilmiyor ama ben onun kim olduğunu biliyorum işte. Yetmez mi? Bilmek yeter. Hem siz yapın, edin iyiliği, kimse bilmese de yeter. Bir tek o bilsin yeter diye inanmış. Şimdi biz de her hafta böyle muhabbet edelim be kardeşler. Ne olacak ki? Kimse izlemese ne olacak? Kimse görmese ne olacak? Kimse bilmese ne olacak? Biz bilelim. Kalpten kalbe yol var demişler. Muhabbet ederiz ya. Hiçbir şey değilse arada belki bir güzel kelam ederiz. Hiç kimse bilmez doğru ama muhakkak o bilir. Görüşürüz kardeşler.